Sadece 3 ay sonra intikam amacıyla bir araya gelen Avrupa güvenliğini ve Türk barışını tüm Doğu Akdeniz'de tesis edebilmesi için
Saygı duruşu.
1 Ağustos 1976'da Kıbrıs Türk halkının bağrından çıkan Türk Mukavemet Teşkilatı devletinin çağdaş silahlı gücü haline dönüşmüş, Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığımız teşkil edilmiş ve ilk Güvenlik Kuvvetleri Komutanımız Tuğgeneral Hayri Üründül'ün belirttiği gibi güvenlik kuvvetleri bu toprakları sonsuza dek koruyacak ve şanlı bayrağımızı dalgalandıracaktır. Bugün Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığımızın 1571, 1958 ve 1976'da bu toprakları hayatları pahasına vatan yapan, barış ve özgürlük için kan ve ter akıtarak geleceği inşa eden atalarımızın emanetini manevi bir güç olarak onurla taşımaktadır. Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığımız milletinden aldığı güçle çağdaş silah, araç ve teçhizatlara sahip, yüksek eğitim ve hazırlık seviyesinde bir askeri güç olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kanını son damlasına kadar savunmaya devam edecektir. Ulu Önder Mustafa Atatürk'ün de belirttiği gibi vatanımızı, milletimizi ve geleceğimizi savunmak için muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Düsturu ile vatan savunmasına devam edeceğiz. Kıbrıs Yunan olamaz. Türk mücahit duramaz. Ya Türk Kıbrıs var olur ya mücahit yaşamaz.
Hızlı okudum da hiç bir defa okumamıştım.